Bağlantı çok güçlü değil. Katılımlar birazdan başlayacaktır. Eylül nefes egzersiz grubumuz başlıyor. Çok az kaldı. E, WhatsApp grubumuzu oluşturduk bile. E, ilk çalışmamız Eylül'de başlayacak. Onunla ilgili detay bilgi almak istiyorsanız D M'den halen e, dönüş yapabilirsiniz. Yarın akşam e, bir nefes egzersiz tanıtım çalışmamız var. E, yirmi ikide saat akşam yirmi ikide. E, onun da katılımı için ücretsiz bir çalışma. Şöyle yapıyorsunuz. E, bir Zoom linki göndereceğim. WhatsApp'taki Yaşam Çiçeği Bilgi, Nefesi Bilgilendirme grubu. E, hem profilde var, e, üstte sol tarafta o chat grubu. Tıklayarak kendinizi e, o WhatsApp bilgilendirme grubuna dahil edebilirsiniz. Oraya e, yarın yirmi ikiye doğru bir link atacağım. E, ve oradan e, Zoom üzerinden bağlanarak nefes egzersizi e, böyle bir e, tanıtım çalışması şeklinde e, minimum kırk beş dakikalık bir nefes egzersizi yapmış olacağız. E, ayrıca çalışma sonrasında da e, yine böyle soru cevap şeklinde gidebiliriz. E, nefesle ve diğer konularla ilgili e, sorularınız varsa da oradan iletebileceksiniz. Onun hemen onun da hatırlatmasını yapmış oldum. Yarın akşam yirmi ikide ücretsiz minimum kırk beş dakikalık bir çalışma. Şimdi e, haftanın nefesine başlamadan önce Besu Yoga'yı yine göremiyorum. Besu Yoga ile biliyorsunuz böyle bir temiz ev, temiz enerji ne yapabiliriz, neyi daha doğal evde yapabiliriz, kullanabiliriz şeklinde e, bir böyle destekli çalışma yapıyoruz. Fikirler de alıyorum ondan sık sık. Besu Yoga da halen katılmadı. Sizin de bu arada sorularınız varsa hem <clears throat> pardon yorum ekleden yazabilirsiniz. E, hem de temiz ev, temiz enerji ile ilgili de e, ilave etmek istedikleriniz varsa yorum ekleden ekleyebilirsiniz. Birazdan hemen nefesimize geçeceğiz. Şimdi e, yorum ekleden yazabilirsiniz bu arada. E, şeyler varsa, dediğim gibi sorular varsa hadi yavaş yavaş nefesimize geçelim. Şimdi omurgamız mümkün olduğunca dik. Omurgamız en dik şekilde fakat en rahat pozisyondayız. Tamam, geçmemişken hemen soruyla devam edelim. Güne nasıl bir nefes çalışmasıyla başlamalıyız? Ee, sabah daha hareketli nefesleri yapabiliriz. Yani <clears throat> bizi daha zinde tutacak, daha gün içinde böyle aktif tutacak nefesleri. Bunlar Biraz daha eforlu, yani daha sık soluk alıp vermeli e, yapacağımız nefeslerdir. Fakat ben çalışmalarda her zaman şunu öneriyorum. Sabah yataktan kalkmadan aslında yapmamız gereken bir nefes, Şi Şi Hu nefesi. E, hadi madem bu haftanın <laughs> böyle gittik e, biraz. Hadi madem bu haftanın ilk nefesi de Şi Şi Hu olsun, öyle yapalım. E, ondan sonra da dinlendirici bir iki tonlamalı hatta nefes egzersizi yaparız. Sorudan e, bakın e, soruyla Şi Şi Hu nefesi yapmaya başladık. E, Leyla Güler, ben sabahları hep yorgun kalkıyorum. E, akşam yatmadan önce dinlendirici nefesleri deneyebilirsiniz. Dinlendirici nefeslerin çoğu da bu arada bu pazartesi akşamı yaptığımız canlı yayınların işte böyle bunun gibi sonlarına doğru çoğunlukla yaptığımız nefesler dinlendirici nefesler. O dinlendirici nefesleri deneyebilirsiniz. Çünkü sebebi e, siz de bilmiyorsanız tespit etmemiz biraz zor. E, fakat ne yapabiliriz? Hani nasıl kendinizi daha iyi, e, daha zinde hissedebilirsiniz? Bir nefesi deneyin bakalım. Yani o yatmadan önce dinlendirici nefesleri, e, yatmadan önce eforlu nefes biliyorsunuz yapmıyoruz. Uykumuzu kaçırmaması için. Mümkün olduğunca dinlendirici nefesler. Şimdi öbür sorumuza gelelim. E, sabah hangi nefesi yapabiliriz? E, Şi Şi Hu nefesimiz var. Nefesi muhtemelen duymuş olabilirsiniz nefesin adını. Çünkü çok o, e, yapılan, önerilen bir nefes. Ancak şöyle, bu nefesin esas yapılış şekli e, ilk gündüz uyandığımızdadır. Yataktan kalkmadandır. Ve işte ilk kalktığımızda yapılabilecek nefeslerden bir tanesidir. Şimdi şöyle yapalım. Ben size ilk yataktaki yapılış şeklini göstereyim. Sonra da bu şekilde yaparız. <coughs> Siz oradayken ve ben buradayken. Şimdi sabah uyandım, yataktan çıkmıyorum. Ee, bir tarafımın üzerine yattım. Ee, diyelim sağ tarafımın üzerine yattım, sağ kolumun üzerine. Ee, bakın şu şekilde birleştiriyorum ellerimi ve de şuraya alnıma dayıyorum. Şuraya e, üçüncü göz olarak e, inanıyorsanız e, ve de enerjilerle e, ilgileniyorsanız üçüncü göz olarak bakabilirsiniz. E, bunlarla çok e, alakam ve ilgim yok diyorsanız da epifiz bezi olarak bakabilirsiniz. Oraya hafif bir baskı yapıyoruz. Ah, <laughs> merhabalar yoga. İyi akşamlar hocam size de. Sizden ben de yine bahsetmiştim. Böyle bir arandım. Dedim ki temiz ev, temiz enerjiyle ilgili böyle bir dayanışmalı gidiyoruz. Ee, fikir alıyorum kendisinden, ben burada aktarıyorum diye.
Nefese geçtik ancak hemen. Ee, şöyle sabah nasıl bir nefes yapabiliriz sorusu vardı. Ee, bir tarafın üstüne yatıyorum. Ee, şu şekilde şuraya hafif bir baskı uyguluyorum. Şu vaziyetteyim yatakta. Ee, cenin pozisyonuna geliyorum. Yani bacaklarımı hafifçe karnıma doğru çekiyorum. Bakın cenin pozisyonundayım. Hafifçe karnıma çektim. Burada bacakları karnıma çekmemin maksadı e, bu nefesten tam verimi alabilmem için diyaframla yapmam gerekiyor. Maksimum verimi alabilmem için. E, cenin pozisyonuna geldiğim zaman diyaframı nefes nefes alıp verirken diyaframı e, devreye sokmuş oluyorum ister istemez ya da çok daha aktif kullanmış oluyorum cenin pozisyonundayken. Şimdi bu vaziyetteyim, cenin pozisyonu aldım. İki sefer e, burundan kısa ani nefes çektim ve bir sefer de üfleyerek bıraktım. Yani şöyle e, bir tarafın üstüne yattım, cenin pozisyonundayım. Peki e, kalktım, unuttum, yataktan çıktım. E, şöyle yapıyorum. Hadi şimdi de onu yapalım. Yani otururkenki yapılışını yapalım. E, unuttum, kalktım. E, şöyle yapıyorum. Yine aynı pozisyonu otururken alıyorum. Şuraya üçüncü göz ya da epifiz bezi olarak da hangi taraftan düşünüyorsanız hafif bir baskı uyguluyorum. Bakın omurgam dik. Kambur değilim. Kalçadan öne doğru eğiliyorum. Bakın yandan göstereyim şöyle. Omurgam dik, yani şu vaziyette değilim. Kalçadan öne doğru eğileceğim. Tamam. Kaç kere yapmalıyız? Ee, çok rahat bir oturumda yedi sekiz kez yapabilirsiniz. Bir doğrulun, dinlenin. Bir iki dinlendirici nefes alın. Bir bakalım, bir bakın bakalım vücudunuza. Çünkü e, sabahları bazen e, bazı kişilerin tansiyonu çok düşük olabiliyor, yüksek olabiliyor. Bir bakın, rahatsanız tekrar e, ikinci sete, ikinci oturuma geçersiniz. Bir yedi kez daha tekrarlarsınız. Gün içinde e, aklınıza gelince oturup çok e, eforlu bir nefes olmadığı için e, çok bir oturuşta çok uzatmamak kaydıyla aklımıza geldikçe yapabiliriz. Şimdi unuttum, kalktım yataktan. Ee, oturuyorum. Kalçadan, sırtı kamburlaşmadan kalçadan öne doğru eğildim. Burada yine amacım diyaframı mümkün olduğunca devreye sokmak ki nefesten, bu nefesten en fazla verimi elde edebileyim.
Omurgam e, düz, kalçadan öne doğru geldim. Yine aynı pozisyonu alıyorum. Hafif bir baskı uyguladım buraya. İki sefer kısa çek, ağızdan üfle. Siz yapmaya devam edin. Lütfen o kısa çekişte tamamen dolduralım, oldu mu? Yani iki sefer arka arkaya çekiyorum. Ancak e, sonuncusunu da kısa bırakmayın. Tamamen kapasitemi o iki kısa nefeste doldurmuş olayım ve de tamamını üfleyerek çok acele etmeme gerek yok, bırakıyorum. Şimdi mesela biraz dinlenebiliriz. Mucize geceler hepimize. Merhabalar, hoş geldiniz. Özlem Hanım sizsiniz değil mi? Evet. Ee, bir iki derin nefes alıp verelim. Bakın hemen bir dinlendirici nefese geçtim. Mümkün olduğunca derin, derin nefesimiz neydi? Omuzlar çok rahat, kaslar çok rahat, omuzlar, kaslar yukarıya kalkmıyor. Bu durumdayken, bu durumdayken en derin nefesi sorun kendinize, e, çok derin nefes alamadığınızı düşünüyorsanız en derin nefesi nasıl çekebilirim? Ardından hemen çok yavaş, hiç acelemiz yok. Doldurduk iyice, iyice doldurduysanız yavaşça yine çok sakin şekilde burundan bırakın ve hadi bir set daha yapalım. Omurgamı bükmüyorum, kamburlaşmıyorum. Kalçadan öne doğru geldim. Yine pozisyonumu aldım. İki kısa çek, üfle. Devam. Bu saat için e, çok yeterli. E, çünkü hemen yatacaklarımız varsa ya da kısa bir süre sonra yatacaklarımız varsa bu gündüz nefeslerimizden e, birazcık eforlu nefeslerimizden, onun için çok fazla bu saatlerde uykumuzu kaçırmaması için uzatmıyoruz. Hadi bir de e, tonlama çalışması yapalım.
E, tonlama çalışmalarında ne yapıyordum? E, ses çıkartmaktan lütfen çekinmeyin. Şöyle çok tabii ki abartı bir ses değil. E, kendimi ve de vücudumu rahatsız edecek kadar. E, ancak o titreşimi sağlamak için e, vücutta amacımız titreşim yaratmak organlarda ve vücutta. O titreşimi yaratabilmek için de belli bir e, seviyenin üstünde e, tonlama yapmam gerekiyor. Şimdi bir derin nefes çektim. A tonlaması yapacağız önce. Ayrıca da göğüs bölgemizi biraz açalım A'da. Verirken hafif dokunuşlar yapıyorum. A. Bittiyse tekrar derince çekiyorum. A. Tekrar derin çek. Ee, erkekler için de çok faydalı. E, tonlamalı bir nefes egzersizi. Ancak özellikle kadınlar için e, bu bölgede, yani göğüs bölgesinde çok fazla kist oluşur. Düzeltebildim mi? Evet. E, göğüs bölgesinde çok fazla kist oluşumu o, oluyor. E, kadınlarda e, onlar için çok o, faydalı bir harekettir. E, oluşumunu engelleyici, e, olanı geriletici. E, erkekler için de ayrıca tonlama çalışması olarak e, harika çalışmalardan bir tanesidir. Şimdi yine tonlamada hadi bir e, tiroid e, için faydalı egzersizlerden bir tanesi geçelim. Yine derince çektim. Bu sefer i ile vereceğim. Mümkün olduğunca bu kısımda titreşim yaratmaya çalışın, oldu mu? Tonlamalar şu şekildedir. E, tonlamaya başlarım. Yeterince titreşim yaratamadığımı düşünüyorsam biraz tonlamayla oynarım. E, oynayın, biraz yükseltin, e, alçaltabilirsiniz. Titreşimdeki tonu değiştirmeye çalışın. Bir, herkes kendini bir kontrol edecek. En fazla titreşimi nasıl yarattım diye ve onu yakaladığınız zaman onun üzerinden sürekli gidelim. İ'deyiz şimdi. Derince çekiyorum. İ.
Amaç şu bölgeye titreşimi yaymak. Çek. Bittiyse çek. Lütfen yarıda kesme. Mutlaka nefesin bitene kadar yap. Bu tiroid içindi. Hadi son a, tonlama çalışmamızı yapalım. Ee, birlik birinci nefeslerinde de çok yapılan çok rahatlatıcı bir egzersiz. Ee, saat itibariyle de e, oldukça dinlendirici bir e, egzersiz. Bunda da lütfen mümkün olduğunca şimdi kulaklarımızı kapatacağız. Ee, çalışmaya geçene <laughs> kadar kapatmayın. Kulaklarımızı kapatacağız. Hafifçe, çok baskı yapmadan, amacım e, içeride o ekoyu sağlamak. E, orta parmaklarımla yine buraya, e, şu noktaya, ister üçüncü göz olarak düşünün, ister epifiz bezi olarak düşünün. Bakın her iki taraftan çalışıyoruz. E, buraya hafif bir baskı yapacağım. Kulaklarımı kapatacağım ve M, M tonlamasıyla. Çok kaşıntı olursa dudaklarınızın arasında dişleri kapatın. İçeride sıkmadan. Tabii ki lütfen. Dişleri hafifçe kapattım. M tonlaması yapacağım. O ekoyu mümkün olduğunca içeride sağlamaya çalışalım. Olur mu? Ve de ekoyu sağladığımı düşündüğüm an hemen tamamen nefese odaklanıyorum. İçeriye odaklanıyorum. Çok dinlendirici, vücut, zihin e, dengesini sağlayan harika nefeslerden bir tanesi. Tabii ki her nefes gibi maksimum verimi odaklandığımda elde ediyorum. Hadi başlayalım. Hafifçe kapattım kulaklarımı. Ortaya baskı yaptım. Derin bir nefes burundan çektim.
İsteyenler devam edebilirler. Ee, hiç bozmadan e, devam edebilirsiniz. Ee, tekrar e, hatırlatıyorum. Yarın akşam yirmi ikide ücretsiz minimum kırk beş dakika bir nefes e, egzersizimiz olacak. Tanıtım amaçlı. E, Eylül nefes egzersiz grubu için e, katılımcılarımızla WhatsApp grubumuzu oluşturduk. Bilgilendirmelerimizi geçmeye başladık. Ancak henüz geç değil. E, hala iştirak edebilirsiniz. Siz de yarın yirmi ikide e, minimum kırk beş dakikalık ücretsiz bir çalışma. Şöyle katılabiliyorsunuz. E, profilimde ana sayfada yukarıda bir chat linki var. E, Yaşamçiçeğinefesi bilgilendirme WhatsApp grubu. Oraya kendinizi ekliyorsunuz tıklayıp. Yarın yirmi ikiye doğru Zoom linkini oradan göndereceğim. Bası Yoga WhatsApp grubuna katılamıyorum. Allah Allah, neden? Özelden link yollayayım. Bazen takılabiliyor bu arada profilde ana sayfada link. Hem hikayelerden geçeyim ee, birazdan ee, hem de sana özelden link yollayayım, olur mu? Kendinizi o gruba ekliyorsunuz. Hikayeleri de takip edin. Birazdan e, takılıyor. Tamam, e, şöyle yapalım. Hatta oradakini de bir kaldırıp tekrar eklemeyi deneyeyim. E, hikayelerden takip edin. Oradan da linki vereyim. E, kendinizi ona tıklayarak e, WhatsApp chat grubuna ekliyorsunuz. E, hocam gözlerimin bakışı açıldı. Tonlama çalışmaları evet çok faydalıdır. Fakat çok açılmasın lütfen. Saat itibariyle uykunuz kaçmasın. Tonlama çalışmaları uyku kaçırmaz. Fakat Şi Şi Hu ilk başta yaptığımız çok faydalı bir nefestir. Harika bir nefestir. E, fakat e, bu saatlerde çok yapılmaması gereken bir nefestir. Olsun, sevindim yine de, harika. Sabahları o zaman bu nefesleri deneyin. E, size zindelik verdiyse. E, oradan kendinizi gruba ekliyorsunuz. E, yirmi ikiye doğru yarın oradan link göndereceğim. Ebru Hanım rica ederim. Siz de sağ olun. Oradan link göndereceğim. Zoom linki, katılım linki, ona tıklayacaksınız. E, oradan e, Zoom'a bağlanacaksınız. Diğer çalışmadaki gibi katılım saat limitimiz yok. Çünkü e, bir önceki yine böyle ücretsiz çalışmamızda e, şey vardı, meditasyonumuz olduğu için belli bir saatten sonra alamadım. Kusura bakmayın, e, meditasyon yapanların şeyini bozmamak için.
Bugün enerjiniz çok güzel. Ay teşekkür ederim. Sağ olun. Hepimizin öyle olsun. Teşekkür ederim. Ee, ayrıca da Eylül e, dediğim gibi egzersiz e, grubumuz var. Ona da e, Eylül'ün ilk günü daha önce bir e, buluşma tanışma şeyimiz olacak, toplantımız. Ancak çalışmamız Eylül'ün e, ilk e, şeyinde başlayacak, birinde başlayacak. O nedenle hala katılım durumunuz mevcut, talep ederseniz. Çalışmaları, pazartesi günkü çalışmaları, bu haftaya başlangıç nefeslerimiz, evet hepsini kaydediyorum. Bir tanesini gerçi teknik bir sorundan dolayı bir türlü ekleyemedim. Yani hatta bir hafta sonra falan denedim, ona rağmen bile ekleyemedim ama evet kaydediyorum. Ee, Suzan Hanımcığım, Mersin'e de buradan sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Rica ederim. Ee, haftanın nefesiyle buluşmuş olduk. E, haftanın nefesi olarak, e, şimdi hafta içinde de çalışmamız var ancak haftanın nefesi olarak, haftaya merhaba nefesi olarak bir sonraki pazartesi artık e, tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Bir dakika. E, YouTube kanalı açtım. Evet, Yaşamçiçeğinefesi. İlk başlarda çok o, şey değildim YouTube'a, ancak artık benim de bir YouTube kanalım var. E, onun da linkini, Yaşamçiçeğinefesi. E, onun da linkini geçeyim. E, takibe alırsanız, e, videoları beğenirseniz, tabii ki beğeni koyarsanız çok sevinirim. E, atıldı dedi. Bağlantıda bir sorun. Tamam, tekrar geldi. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki pazartesi. Melek Güzellik, geç kalmışım. Tamam, kaydedeceğim, ben ekleyeceğim zaten birazdan. Teknik bir sorun olmazsa hemen ekliyorum. Ee, oradan dinleyin, bakın lütfen, oldu mu? Çok güzel tonlama çalışmaları ve Şi Şi Hu nefesi yaptık. Görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın. Sevgiler, ışıkla ve sevgiyle hoşça kalın.